Mal sahibinin oğlu müdahale ediyor kendisi. Bu giden çocuk mal sahibinin oğlu.
Diyorum bir saman işi yapıyorduk orada, hayvanlara yem yapıyorduk. iki üç saatten beri orada uğraşırken samanla çuvalladık, geldik. Çocuk e, kardeşim geldi. Mehmet abi müdüriyette ya, yangın çıkmış dedi. Yanıyor dedi. Ben de hortumu falan aldık karşıdan götürdük. O yangın söndürmeyi de e, tuttu. Ben de dışarıdan hortumu tuttuk, söndürdük. Kablo o karşıdaki ekrandan geldiği için kablo ekranı, ekran yani şey ekranı, e, bunlar kamera ekranları. Oradan ateş çıkmış.
Abi içerideydim dedin.
Durumu nasıldı?
Nasıl oldu yangın? Sen anlatır mısın? Biraz girme abi o kadar.
Yani ben ateşi gördüm hemen mus şey hortumları falan kapattık biz abi. Sonra hemen ana şarteli kapattım hemen ben de. Ondan sonra işte hemen itfaiye aradık.
İtfaiyeyi aradık zaten önce.
He, aradık hemen ambulansı da aradık. Hepsi geldiler sağ olsun. Ama çocuk bir yarım saat içeride durdu abi, mücadele etti yangınla.